Bugün sizi Alice'in hayatına yeni girecek bir aileyle tanıştıracağım. Bu beyefendi Edward Blackwood, Blackwood ailesinin babası. Kendisi criminal kariyerinde çalışıyor. Yani serveti çalma, çırpma ve emek sömürüsünden geliyor. Tüm zenginlerin serveti gibi. Aynı zamanda bir oyun bağımlısı. İşe gitmediği her anı bu masanın başında kimi zaman kaybederek, kimi zaman kazanarak geçiriyor. Bu hanımefendi ise Edward'ın eşi Elizabeth Blackwood. Elizabeth bu koltukta oturmayı, yemek hazırlamayı ve çiçek aranjmanı yapmayı seviyor. Çiçek aranjmanı üzerine bir bronz madalyası da var. En büyük hayali oğlunun mürüvvetini görmek, torunlarını kucağına almak ve yemek yarışmasında derece elde etmek. Oğluna bir tık düşkün bir kadın. Sırada ailenin bizim için en önemli karakteri Nate var. Nate ailenin tek çocuğu ve tüm servetin de tek varisi. Bu hayatı zevk almak için yaşıyor. Dışarıda yemek, içmek, gezmek, partiler vermek Nate için olmazsa olmaz. Ama aynı zamanda kariyerinde de parlak bir yolculuğu sürdürüyor. Şimdilik pratisyen hekim olarak çalışıyor. Zamanla doktorluk kariyerinde yükselmeyi planlıyor. Evin giriş katında kendine özel bir ofisi var. Genelde iş dışındaki çalışmalarını buradan yapıyor. Ayrıca alışveriş merkezinde tanıştığı Alice isimli kadınla kimyası uyuşmamış olsa bile bir date'e çıkmak istiyor. Evet, Alice için özel olarak hazırladığım karakterle Alice'in kimyası uyuşmadı. Şaka gibi ama değil. Nate ailesiyle vakit geçirmek istediğinde de o oyun masasına oturuyor. Tüm bunların yanında spora da düşkün birisi, hatta evinde bir spor partisi vermek istiyor. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Alice'le kimyası uyuşmasa da yine de yarın ilk date'lerine çıkacaklar. Bu date'in uzun versiyonunu yarın Simsel'in YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz.
Nibza.